Bırakıp gidelim buralardan.
Gidelim buralardan. Oğlum sen bize racon mu kesiyorsun lan?
Tüylerimiz diken diken olmasın.
<laughs> Dünkü velet. Evet şimdi.
Duydum ki ya Alperen diye bir çocuk varmış.
Karabaş gel buraya.
Alperen mi? Evet var, ne oldu kardeşim? Hayırdır?
Mahallemizde iki adama bankta otururken durduk yere saldırmış.
Durduk yere. Lazona durduk yere miydi o?
Durduk yere. Ha.
Yok abi hiç durduk yere falan değildi.
Oğlum sana bir soru soruyorum. Lazona durduk yere mi saldırdın? Puştuna mı saldırdın?
Durduk yere falan değildi. Abi bu lavuk benim kız arkadaşıma laf atıyor lan sokakta.
Ha, ne? Kız arkadaşına.
Ne kızı lan, erkekti lan o.
Ne erkeği la?
Hayırdır amına koyduğumun seni.
Oğlum, bana vuruyorlar. O Fulya'ya bak. Hadi. Hadi hadi dur şimdi.
Oha uçtum.
Kontrollü kontrollü.
<laughs>
Bu kimdi? Bu bizden mi lan? Mert bu sen misin? Dur.
Ben beyazlıyım.
O bana ne vuruyor?
Röveşatayı atarsın.
Sırtım dönük kaldı. Sırtım dönük kaldı.
Lazona'ya bak,
Götüreceğim lan seni.
Aa bacağımı...
Facebook'u çiğ çiğ yiyor orada.
At amına kodumun seni. Ay.
Aa.
Kafanız çok komik duruyor Mert, baksana bir.
Orada Lazona'yı kızarttı bu arada.
Harbiden kızardı.
<laughs> Ayağa kalkamıyorum ki.
<laughs> Benim karakter ayakta duramıyor.
<laughs>
Uy çok iyi dönen tekme. Orada ayrıl. Ayrıl, şu an boşa sallıyorsunuz.
Bak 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 bak. Hakem hakem yumruk at yumruk at yumruk at.
Hey faul faul faul.
Bir tane yumruk at şuna.
Faul hayır şş, bir dakika dur. Oğlum şu adam seçmek çok zor ya.
Hakem görmedi onu. Hakem görmedi onu.
Ne
Öyle lan.
<laughs> Hayır. <laughs>
Çök gene, çök gene, ayrıl ayrıl.
Orduya bak amına koy.
Oo!
CTRL'ye bastım, bloğum açıldı ya.
Kazanan Kordi.
Adam olacaksın aslan parçası.
Tebrik ediyoruz.
Of.
Evet. Şimdi sıradaki dövüşümüz.
Dur pozum veriyorum pozum veriyorum. Devam ediyorlar.
Hop. <laughs> Benim dengem şaştı ama. <laughs>
Of of.
Amına koyayım. Ölüyordum.
Kombolar gelmeye başladı. Kombolar gelmeye başladı.
Ah! <laughs>
Ayrıl, yerdekine saldırma. Yerdekine saldırma.
Aman diyeyim.
Lan.
Hop kucakladı.
Oha.
Bacak omza. Amına. Amına kodumun. Ne hayırdır lan?
Hey, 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 araya, ayrıl ayrıl ayrıl.
Hayırdır? Anamı ne seviyorsun?
Pardon hakem, pardon pardon pardon.
<laughs> Pardon.
Özür dileriz hakem.
Devam edin.
Lan kafayı yiyeceğim lan, lan.
Amına koydum. Ne hayırdır lan?
Gardı kırmak için elinden geleni yapıyor.
Sen kime alıyorsun?
Hey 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 hey.
Tutmayın lan beni.
Ayrıl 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 ayrıl.
Tutmayın lan beni.
Yaptınız.
Estetik bir savunma.
Lan.
Amına koydum.
Lan.
Beklenmedik dizler, ayak kafada.
Lan.
Breakdance, breakdance. Açılalım. 3.